1 Mayıs 2024 Çarşamba, İstanbul At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün İstanbul koşularını yorumlayacağız. Elazığ programı için detaylı yorumlarımız yarış günü WhatsApp üyelerine gönderilecektir. Son dakika duyumlarını ve Elazığ yorumlarımızı yarış günü WhatsApp hattımızdan alabilirsiniz. 0542 832 14 44 numaralı WhatsApp hattımız her zaman açıktır. İstanbul programında 8 koşu var. Sadece altılı ganyan dahili koşulara tahmin vereceğiz. Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları sizlere aktaracağım. Şimdi tahminlerimize geçelim. Birinci ayak. İlk ayakta çok şanslı gördüğümüz isim 6 numaralı Runs'tir. Hatırlarsanız bu kısrağın son yarışında önde boş kalabileceğini ve çıktığı gibi bitirebileceğini belirtmiştik. Nitekim bizi yanıltmadı ve ciddi rakibinin yanında kazandı. Özellikle son yarışındaki aldığı dil bağı ilavesinin çok yaradığı da görüldü. Bugünkü rakiplere baktığımızda kendisi kadar süratli bir rakibinin olmadığını görüyoruz. Önde tempo yapabilecek veya erken hızlanıp yarışı biraz bile süratlendirecek bir isim yok. Dolayısıyla Runes'in bu tempoda çıktığı gibi bitirmesi normal sonuç olur. Runes, çim pistte de başarılı koşacak bir isimdir. Hayatının ilk iki yarışını çimde koşmuştu. Hatta bu pistte daha iyi koşması bekleniyordu. Başarılı sentetik pist yarışlarından sonra çimde de kazanabilir. Biz program genelinde Runes'ten daha mantıklı bir banko adayı göremedik. Lehine şartlarda çim pistte de çıktığı gibi bitirecektir diyor ve banko öneriyoruz. İkinci ayak. 3 yaşlı İngiliz atlarının katılacağı uzun mesafeli çim pist yarışını 2 at ile geçebileceğimizi düşünüyoruz. Öncelikle bu koşuda ağır tempolu bir gidişat beklediğimizi belirtelim. Yarışın liderliğini 8 numaralı Iron Sky alacaktır. Onu da 2 numaralı Patrick Wilding yakın takip edecektir. Bu ikili olabildiğince tempoyu ağır tutacak ve rakiplerine sprint şansı tanımayacaklardır. Iron Sky, çimdeki tek yarışını çok kolay kazanmıştı. Son yarışlarının da sert gruplarda olduğunu görebiliyoruz. Özellikle son üçüncülüğünün bu gruba fazlasıyla yetebileceğini düşünüyoruz. Yani ciddi rakibi ile arasındaki kilo farkından dolayı kazanmaya çok yakındır. Biz Patrick Wilding'in de yazılması taraftarıyız. Bu safkanın Ankara'daki hazırlıkları mükemmel. Ciddi rakibini yakın takip edecek ve elinden kaçırmamaya çalışacaktır. Düzlükte bu iki atın arasında geçecek çekişmeli mücadelede riske girmeyelim. Bu koşuyu 8 ve 2 sıralaması ile geçelim.
Üçüncü ayak. 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin katılacağı bu koşuda, ağır tempolu bir gidişat olacak. Yarışta biraz sürat olsaydı, 2 numaralı Judgment'in yanına at yazmayacaktık. Çim'de bu mesafeleri çok koşan Judgment'in hazırlıkları mükemmel. Grupta kendisi için çok uygun. Sadece ağır tempolu gidişat biraz dezavantajlı bir durum olabilir. Yarışa biraz tempo katacak bir isim olursa, Judgment'in kazanmasını bekleyebiliriz. İlk sıradan yazalım. İlk rakip olarak 11 numaralı Rigamer'ı yazalım. Bu safkan kesinlikle gidişat anlamında grubun en şanslı atı konumundadır. Eski formunda olsaydı bu grupta banko bile yazabilirdik. Form durumu çok iyi olmasa da, çimde bu mesafede önde boş kalacağı için çıktığı gibi bitirebilir. İkinci sıradan yazalım. Çim pistte farklı konuşurum diyen 3 numaralı Baba Dallas, bu koşunun olmazsa olmazıdır. Grupta kendisi için uygun olduğundan mutlaka yazılmalıdır. Özellikle kulaklık takısına dönünce farklılaşan 8 numaralı Jacoboy, bu tip mesafeleri çok iyi koşuyor. Çim'de sadece kulaklık takısı ile koşmamıştı. Bugün bu farklılık ile iddialı olabilir. Ayrıca bu safkanın gidişat avantajı da var, Rigamer'ı yakın takip edecek ve onun formsuzluğundan faydalanabilecektir. Rakibi yarışı erken bırakırsa, Jacoboy liderliği ondan alıp fotolayabilir. Dikkat edelim. 5 numaralı Final Duty ve 9 numaralı Kaan Kaan Baby sigorta amaçlı yazılabilir. Bu koşuda elediğimiz atların da geliri olabilir. Biz mecburen bazı şartlardan dolayı onları elemek durumunda kaldık. Yeriniz varsa buraya daha fazla at ekleyebilirsiniz. Ciddi bir sürpriz çıkabileceğini düşünüyoruz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 2, 11, 3, 8, 5, 9 şeklinde oldu. Dördüncü ayak. Bu maiden koşuda ilk şansı 4 numaralı Lazman'a vereceğiz. İlk yarışında aprantisi idaresinde iyi bir çıkışla liderliği aldı ve son metrelere kadar direndi. Dışından güçlü gelen rakibine çaresiz kalıp başarılı bir ikincilik elde etti. Bugün Tolga Yıldız idaresinde çıktığı gibi bitirebileceği şartlar var. Fakat yarış gören ciddi rakipleri de olduğunu belirtelim. 1 numaralı Bir Mucizem ve 6 numaralı Sürgün Batur, ilk yarışlarında beklentilerin yüksek olduğu isimlerdi. Bir Mucizem kendini gösterdi ama aynı yarışın 8.si olan Sürgün Batur beklenen performansı sergileyemedi. Sürgün Batur bugün alacağı göz koruyucu ilavesi ile iddialı olabilir. Bu iki ismi de ayrımsız yazalım.
Bir Mucizem ve Sürgün Batur ile aynı koşuda yarışan ve 5. olan 3 numaralı Fadır İlhan'ın performansını çok beğendik. O gün Recep Ketme idaresinde yarıştığı için pek fazla şans verilmedi. Ancak sonlarda çok diri geldi ve yarışı 5. bitirdi. Biraz daha mesafe olsa ilk 3'e girebilirdi. Bugün Mehmet Kaya idaresinde yarışacağı için şansı çok fazladır. Kuponların olmazsa olmazıdır diyebiliriz. İdman durumu iyi olan 2 numaralı Damla Suyu ve ilk yarışında beklentilerin altında koşan 8 numaralı Yeniköy'de sigorta amaçlı eklenebilir. Bu koşu için rakamsal sıralamamız 4, 1, 6, 3, 2, 8 şeklinde oldu. 5. ayak. Kısa mesafeli sürat yarışında, liderliği 2 numaralı El Maestro alacaktır. 4 numaralı Serseri Hat'ın da süratli olduğunu ama El Maestro'dan liderliği alamayacağını düşünüyoruz. 1 numaralı Vector, bu tür kısa mesafeli yarışları çok iyi koşuyor. Çim'de 1200'e kadar olan yarışların çoğunu kazandı. Sadece iki yarışta yarım boy ve bir boy farklarla ikinci kaldı. Yani mesafe kısa olduğunda hafif süratli tempolarda bile etkili son verebiliyor. Vector'un yanına çok çekindiğimiz bir ismi rakip olarak yazacağız. Açıkçası Vector'u banko önermeyi çok düşündük fakat, 1000 metrelik yarışta çimde çok koşan 5 numaralı Princess Khan'ı eleyemedik. Rakibine göre kilo avantajı da olan Princess Khan, düzlükte daha erken davranıp El Maestro ve Serseri Hat'tan kurtulabilir. Mesafede çok etkili koştuğu için ihmal edemedik. Bu koşuyu 1 ve 5 sıralaması ile geçelim. 6. ayak. Günün son koşusunda çok süratli bir tempo olacak. Birçok süratli atın olduğu bu koşuda, zaman zaman liderliği alan veya ön grupta tempo yapan birçok süratli at belirledik. Mesafe kısa olduğu için net bir şekilde şu isimler mutlaka kaçacak diyemeyiz. Bu sebeple bu koşuya çok dikkat etmek gerekiyor. Biz sprint er isimlerden 5 numaralı Emir Enes'i çok tutuyoruz. Ara sonrası yarış gören Safkan, dinlenerek ve ufak bir tedavi görerek bu koşuya geliyor. Hazır bir şekilde katılacağı bu koşuda iddialı olabilir. 4 numaralı Kerem Bey'im, yarış hayatındaki ilk birinciliğini ilk yarışında çim pistte almıştı. Bugün de lehine gidişatta beklenen çıkış yarışını yapabilir. Dikkat etmek gerekir. 1 numaralı Şintay ağır kilosuna rağmen uygun grupta yazılmalıdır. Çim'de bu mesafelerde iddialı olabilecek kapasitededir.
15 numaralı Yavuz Keyf, beklentilerin yüksek olduğu bir isim. Bugün çimde rahat kazanırsa bile şaşırmamak gerekir. Tüm kuponlarda olmalıdır. Geçen sezon kısa çimde çok iyi rakiplerle koşan ve başarılı yarışlar yapan 10 numaralı Minnak, bugün uygun kilosu ile çok ters bir yarış yapabilir. İhmal etmemek gerekir. 13 numaralı Mandar Abbas takip için önerildi. Bugün çim pistte denenecek. Kuponlara eklemekte fayda vardır. Bu sezon çim pistte adından çokça bahsettirecek olan 8 numaralı Arzu'da tüm kuponlarda yer alması gereken bir isimdir. Yine 11 numaralı Nando'da Müslüm Çelik idaresinde çimde ihmale gelmeyecek bir isimdir. Bu atların yanına, liderliği alabilecek durumdaki süratli atlardan şartlar uygun olanları da ekleyelim. Sırası ile, 12 numaralı Dilber'in, 9 numaralı Rüzgar Gold, 2 numaralı Onatkut, 3 numaralı Yankalp ve 6 numaralı Dilan Kız, sağlam kuponlara eklenebilirler. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 5, 4, 1, 14, 10, 13, 8, 11, 12, 9, 2, 3, 6 şeklinde oldu. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız.